İlahi yardım ortaklarla beraberdir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Kâleallahu Teala ene salisu şerikeyni ma lem yekun ahaduhuma sahibehu fe iza khanehu kharectu min beynihima. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahu Teala şöyle buyurdu ki ortaktan biri diğerine hıyanet etmediği müddetçe üçüncüsü benim. Eğer ona hıyanet ederse ben onların aralarından çekilirim. Ebu Davud Büyüğü 26 nolu hadis-i şerif. Allahu Teala Davud peygamberin bir dava münasebetiyle söylediği sözü kıssa ederken şöyle buyurur. Doğrusu ortakçıların çoğu birbirlerinin haklarına tecavüz ederler. Yalnız iman edip iyi işler yapanlar müstesna. Bunlar da ne kadar az. Gerek ayeti kerime, gerekse bahsi konu olan hadisi kutsi ortakların dini hüküm ve ahlaki insani prensiplere riayet etmeleri halinde Allah'ın rızasını ve nusretini hak edeceklerini, aksi durumda bundan mahrum kalarak maddi ve manevi bir ziyan içinde olacaklarını haber vermektedir.